Son zamanlarda insanların uygulamış olduğu ama çok da yanlış olan bir şey var. İnsanlar sırf birileriyle zina yapmamak için muta nikahı isimli tek gecelik nikahlar kıyıyorlar. Hatta bu işi o kadar çok ileri götürmüşler ki bazı otellerde tek gecelik ilişkiler için imam bulundurulduğu bile söyleniyor. Muta nikahını size şöyle anlatayım. Hazreti Peygamber ilk geldiği zamanlarda muta nikahı coğrafyada vardı. Daha sonrasında Peygamberimiz bununla ilgili bu nikah tamamen size haram kılınmıştır şeklinde bir hadis dile getirdi. Diyanet İşleri Başkanlığı da resmi sitesinde muta nikahının yasaklandığını belirtmektedir. Peygamber Efendimiz bu uygulamanın toplumun yapısına zarar vereceğini belirterek muta nikahını haram kılmıştır. Kur'an-ı Kerim de evliliği sadece bir sözleşme değil kalıcı bir bağ olarak tanımlar. Sonuç olarak Allah'ın emri bellidir. Bizler onu kandıramayız. Ona karşı dürüst ve samimi olmamız gerekir. Geçici ve sorumsuz ilişkiler yerine sevgi ve merhamet temelli kalıcı bir aile yapısına yönelmeliyiz. O yüzden sana şunu söylüyorum. Bu tarz nikahlarla Allah'ı kandıramazsın, kendini kandırabilirsin. Peygamberimiz de yasak kıldığı için, dinimiz tarafından da haram görüldüğü için bu nikahlardan uzak durmanı söylüyorum.